on bir Şubat iki bin yirmi dört Pazar. Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. Kim yapacak? İstanbul'da deprem olacak mı? Bekliyoruz. Ne zaman? Bilinmez. Tahmin? Yarın. Belki yarından da yakın ya da bir süre sonra. Uzman değiliz ama bilim adamları olacak diyor. Olursa eyvah! On binlerce yıkım, yüz binlerce yıkım ve sayısız acı. Gündemimiz ne? Yerel seçim. Bir numaralı mesele. Ulaşımla birlikte depreme karşı güvenli konutların yapımı. At siyaseti bir kenara. O parti, bu parti meselesini boş ver. Elini vicdanına koy ve sor. İstanbul'da depreme karşı altı yüz bin konutun dönüşümünü kim gerçekleştirebilir? Kimin gündeminde bu mesele var? Kim neyi nasıl yapabileceğini ikna edici şekilde anlatabiliyor? Kim bu alanda daha önce yapabildiklerini ortaya koyabiliyor? Dürüst olalım. Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Murat Kurum'dan başka depreme karşı şehrin direncini artırmak için gereken kentsel dönüşümü nasıl yapacağını anlatabilen başka bir adaya rastladınız mı? Ve bir soru daha. Adeta seferberlik gerektiren böylesine kapsamlı bir mücadeleyi başarıyla sonuçlandırabilecek kabiliyet, donanım, yeterlilik, tecrübe, azim, istek, kararlılık Murat Kurum'dan başka herhangi bir adayda var mı? Asrın felaketini yaşadık. Daha dün gibi on bir şehrimiz depremlerle yıkıldı. Şakası yok. İhmale gelmez. Filancaların partisinin içindeki karmaşa, falancaların partisinin ben daha güzel kaybettiririm hevesleri, içi boş, gereksiz, faydasız tartışmalarla unutturulmaya çalışılan gerçek ortada. İstanbul'un gerçeği depreme karşı güvenli konut seferberliğidir ve bunu sürekli gündemde tutmak Türkiye için beka meselesidir. İstanbul yıkıldıktan sonra ah vah etmekten başka hiçbir varlık ortaya koyma ihtimali bulunmayanların sahte gündemleriyle oyalanmak niye?